Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere muhabbet büyüsünü anlatacağım. Muhabbet büyüsü nedir? Sevdiğiniz kişiyle muhabbetinizin açılması için yapılan büyüdür. Büyü demeyelim işlemdir. Yanlış söyledim, kusura bakmayın. Biz genelde büyü bozarız, büyü yapmayız. Bu işlem aranızdaki muhabbeti her şeyi düzeltir. Çizgi koyduğum yerlere adınız, doğum tarihiniz, anne isminiz. Karşı tarafın adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonla ekran görüntüsü alıp evinizin etrafında bilgisayardan çıktısını alıp bir yere gömüyorsunuz. 20-25 gün içinde bütün sorun problem ortadan kalkar ve aranızdaki muhabbet tamamıyla açılır. Arkadaşlar aynı zamanda ücretsiz yıldızlarla bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan yazan herkese ücretsiz yıldızlarla bakımı da yapıyoruz. Merhaba değerli arkadaşlarım ben Ercüman Hoca. Bugün sizlere eşinizi eve bağlamak için yapılan bir işlemi anlatacağım. Çok güzel bir işlem. Evde hani eşinizin temizlik ya da benzeri şeylerde ya da erkeğin eve bağlanması için ikisini de kullanabilen bir işlem. Adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi, eşinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte güzel sonucu Allah'ın izniyle görüyorsunuz. Değerli dostlarım, Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan her günde ücretsiz yıldızlar ve bakımı yapıyoruz. Sizler de bu bakımı yaptırmak isterseniz tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum kardeşlerim. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere anlatacağım işlem istemediğiniz insanların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, evinizin etrafında bir yere gömün bu kişi size daha yaklaşamayacaktır. Bu yapacağımız işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterecek olan bir işlemdir. Aynı zamanda bize ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam tarzı yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızlarına bakımı yaptırmak istiyorum diye demeniz yeterlidir. Bunu diyen tüm kardeşlerim bakımını ücretsiz yapıyorum ama tek şartımız bizi takip etmenizi bekliyorum kardeşlerim.